Ee, arkadaşlar şimdi de e, Kaymaklı Yeraltı Şehri'ne on kilometre e, uzaklıkta olan Derinkuyu Yeraltı'nı şehrini gezmeye geldik arkadaşlar.
Ee, arkadaşlar e, bu şehir e, Kapadokya'nın en büyük şehirlerinden biridir. E, ve arkadaşlar e, çok katlı bir yapıdadır.
Ee, içerisinde e, mutfak, okul, okul, gizli geçit ve e, erzak depoları ve daha fazlası bulunur arkadaşlar. E, bu yeraltı şehirleri e, eskiden e, sığınmak için kullanılıyordu. E, aslında bir yaşam alanı diyebiliriz arkadaşlar yeraltı şehirlerine.
Ee, arkadaşlar Derinkuyu Yeraltı Şehri e, çok katlı demiştik ve e, iki bin kişilik e, bir yer barındırıyor.
yirmi bin.
Derinkuyu'da yürürken tüneller size şunu hatırlatır. İnsan bazen yukarı çıkmak için önce derine inmek zorundadır. Ve bazen en güçlü yapılar yerin en sessiz yerinde kurulur. Burada merdivenler dar, tüneller alçak. Ama her adımda bir başka hayranlık. Düşünsenize, sekiz kat aşağıdasınız. Ve burada insanlar hayvanlarıyla, eşyalarıyla birlikte aylarca yaşamış. Savaşlardan, tehlikelerden korunmak için. Zamanın altına sığınmışlar ama izlerini bugüne kadar ulaştırmışlar. Kapadokya'da yeryüzü kadar yeraltı da büyüleyici. Toprağın tam altına metrelerce derine oyulmuş bir yaşam alanı. Sadece birkaç oda değil, sekiz katlı bir şehir burası. Evler, ahırlar, mutfaklar, kiliseler, erzak depoları. Hatta havalandırma bacaları ve savunma sistemleri bile var. Düşünsenize, insanlar burada aylarca yaşamış. Gün ışığı görmeden sessizce, dayanışma içinde.
Sadece hayatta kalmak için değil, birlikte var olmak için. Tüneller dar ve alçak. Yürürken zamanla beraber siz de eğiliyorsunuz sanki. Daha dikkatli, daha saygılı. Çünkü burası sadece bir yapı değil, geçmişin nefes aldığı bir yer. Kaymaklı'da gezerken şunu düşündüm. İnsan bazen kendini korumak için saklanır ama iz bırakmak için yaşar. Ve bu insanlar buraya sadece taş yontmamış, tarihe bir cesaret anıtı bırakmış.
Toprağın altına indikçe sesler azalıyor. Sadece geçmişin nefesi kalıyor geride. Burada zaman durmuş gibi, sanki her taş bin yıllık bir sır saklıyor. Bu şehir savunma için değil sadece. Birlikte yaşamanın, direnmenin sessiz çığlığıdır. Dar tüneller arasında yürürken sanki geçmişin izinden gidiyorsunuz. Her köşe bir hayatın parçası gibi. Buraya gelen herkes sadece bir ziyaretçi değildir. Toprağın altındaki bu şehir sizi içine alır ve sizi artık o hikayenin bir parçası bırakır. Her taş el emeği, her oda bir yaşam alanı ve her adım geçmişte kurulan bir bağ. Kaymaklı derindi ama Derinkuyu gerçekten adının hakkını veriyor. Yeryüzünden tam seksen beş metre aşağı iniyorsunuz. Ve her adımda insan aklının sınırlarını zorluyorsunuz. Burası yalnızca bir sığınak değil, adeta yer altında kurulmuş bambaşka bir medeniyet. Okul var, kilise var, su kuyuları, şarap mahzenleri, her şey var. Ve yirmi binden fazla insanın aynı anda yaşayabileceği kadar büyük. En dikkat çekeni ise havalandırma sistemi. Yüzlerce yıl önce yerin bu kadar bu kadar altında ve hala nefes alabiliyorsunuz. Sanki zaman bile bu derinlikle yavaşlıyor. Savunma amaçlı yapılmış dev kaya kapakları, dar geçitler, gizli odalar. Her biri akıl dolu bir mühendisliğin ürünü. Burada sadece taş oyulmamış.
Korku, umut, inanç ve zeka harmanlanmış.
Korkma baba, gel.
yüz on basamak da fazla değil mi ya?
Odaları çekelim. Devam.
Neyse ben.
Gelin. Oda var burada. Bakayım. Ne var?
Ben de Kaymaklı'dan daha küçük diyecektim. <laughs>
O gitgide daralıyor.
Abi yedi kat yerin altına mı iniyor? Ya neden yerde yaşadınız burada?
Sekizinci katta mezar var.
Ha neyden kaçtınız acaba? Neyden saklandınız?
Bizde şey oluyor, tam oluyor.
Evet.
Kafanıza dikkat edin, burası şey. Senin boyundan değil.
Ben sanatsın işte, problem yok. Yürü.
Ne var burada, burayı çekiyoruz.
Bayılacak olanı ver. Devam.
Ha, oradan dışarı.
Gel çocuklar.
Bayağı azaldı şimdi. Şimdi geri mi çıkacağız bunu? Ha yok, başka yerden.
Çıkışta buradan mı çıkılıyormuş?
Burada yok ya, değildir.
Değildir.
Ama
Abi bu bitmez ki. Arka dolu.
Aa, çok mu var?
Bitmez. Çıkış buradan değildir.
Buradan buradan başka.
Hadi ya. E nasıl olacak? Herkes geliyor. <laughs>
ee, gene mi aynı yerden mi çıkacağız?
Oo. Yerin altına ne yapmış adamlar ya? Meydan yapmış ya.
Vallahi ya.
Vay anasını arkadaş.
Sen şimdi diyordun ya avanoslar.
Ha.
Onu, onu yürüyelim mi oraya kadar?
Oğlum öyle bir şey yok ya.
Burası da dar ya. Buradan çıkış var mıdır?
Yok yok girelim ya.
Girelim mi?
Hakikaten çıkış var mıdır?
Ben gideyimdir.
Gelelim biz de ya.
Buraya gelen bir daha geri gidemiyor. Aa, çıkış var karşıda. Işığı gördüm.
Ben de.
Ben de gördüm.
Ee, arkadaşlar e, dediğimiz gibi e, biz Derinkuyu Yeraltı şehrine girdik şu anda E, ve e, şu an çık, çık, çıkmak üzereyiz. E, şurası çıkış. E, aslında Kaymaklı'da olduğu gibi e, burada da e, çok zordu, çok zor geçti. E, o yüzden e, biraz zordu ama e, görülmeye değerdi.
Ee, arkadaşlar milattan önce e, iki binli yıllarda e, burada e, Hititliler yaşamış arkadaşlar. Ve e, Romalılara karşı e, mücadele vermek için, daha doğrusu Romalılardan sığınmak için, saklanmak için e, burayı inşa etmişler arkadaşlar. E, ve burada da e, biliyorsunuz e, en büyük e, yeraltı şehirlerinden bir tanesi Derinkuyu Yeraltı Şehri. E, buraya insanlar burada e, yaşam kurmuşlar.